Arkadaşlar merhaba. Bu eğitimin konusu proje maliyetlendirme. Önce USIS'i açalım. USIS'te satış ve ihracat modülünde üç yüz yirmi iki, üç yüz yirmi üç ve üç yüz yirmi dört nolu üç adet fişimiz var. Bunlar sırasıyla teklif, proforma ve sipariş kayıt formları. Bu üç formdan her birisi bir proje olarak nitelendirilebilir. Proje maliyetlerini detaylandırabilmek için önce yapmamız gereken birkaç şey var. Onlardan bahsedelim. Bunlardan bir tanesi şirketimizde bulunan bölüm ya da departman bazlı olarak maliyetleri ölçmek istiyorsak otuz üç nolu bölüm tanımlarını yapmamız gerekiyor. İkincisi, giderlerimizi gruplayabilmek için gider tür tanımlarını yapmamız gerekiyor. Bu gider tür tanımlarına gider merkezi, masraf merkezi de denmekte piyasada, değişik şekilde adlandırılmakta. Buradaki amaç harcadığımız paranın hangi kalemlerde kaç lira olduğunu ölçmek. üç adet ürünümüz var. Önce ürünleri inceleyelim. Ürünlerimizin kodu H D A T üç yüz on, üç yüz otuz on, otuz yirmi ve otuz otuz. Ürün ağaç yapısına bakalım. Görüldüğü gibi altına bazı dallar bağlanmış. otuz yirmiye bakalım. O da aynı şekilde. otuz otuza bakalım. Bu da aynı şekilde yapılandırılmış. Ürünün operasyon tanımlarına bakalım. Operasyon tanımlarına neden bakıyoruz? Niye operasyonlarla ilgileniyoruz? E, proje maliyetlendirmeyi program iki ayrı teknik ile yapabilmekte. O tekniklerin her ikisi de seçimli olarak operasyon tanımlarına, operasyon tanımlarından sonra da iş akış tanımlarına ihtiyaç duyar. İş akış tanımlarına baktığımız zaman burada yedi tane operasyonun hangi tezgahlarda, hangi şartlarda üretilebildiğini, <clears throat> ne kadar elektrik harcadığını görmekteyiz. Proje maliyetlendirmede <clears throat> konu edeceğimiz ürünlerin özelliklerine bir bakalım. Ne gibi özellikleri var? Bir tanesine bakalım. Şu şekilde boy, en, yükseklik, kapasite, <clears throat> voltaj, güç, renk gibi özellikler tanımlanmış. Diğer ürünlerimize bakalım. Onlar da aşağı yukarı aynı. Evet, sadece güçleri farklı, kapasiteleri farklı.
USIS proje maliyetlendirmeyi teklif üzerinden, proforma üzerinden ya da e, sipariş formları üzerinden yapabilmekte. Biz genel ayarlardan programa maliyetlendirme çalışmalarının teklifler üzerinden yapılacağını söyledik. Bir adet sipariş kayıt formu açalım. Daha önceden oluşturmuştuk. Detayına girelim. Herhangi bir ürün eklenmiş durumda değil. E, teklif için bir harcama yapılmış durumda değil. üç adet ürünümüzden beşer adet ekleyelim. beş adet bundan, beş adet otuz yirmiden, beş adet otuz otuzdan. otuz onun fiyatının dolar olarak üç bin beş yüz dolar olduğunu, otuz yirminin dört bin dolar olduğunu ve otuz otuzun da dört bin beş yüz dolar olduğunu varsayalım. Birinci metot, yani proje maliyetlendirmede birinci metot, ürünün ürün ağacından, operasyon tanımlarından ve iş akışlarından maliyetini okuyarak e, projeyi maliyetlendirme tekniği. Yalnız bu tekniğin doğru sonuç üretebilmesi için ürüne e, ait parçaların, parçaya takılı alt parçaların tamamının operasyon tanımlarının ve iş akışlarının e, eksiksiz tanımlanmış olması gerekir. Program şurada beş, beşer adet üç ürün için kırk bin dolar civarında bir <clears throat> maliyet hesapladı. Bir tanesinin beş yüz on bir nolu formda maliyetine bakalım. Şuradan kopyasını alayım ben. Hesapla diyelim. on sekiz bin Türk lirası e, maliyet hesapladı program. T L olduğunu şurada görüyoruz. Detayına girelim çift tıklayarak. Tekrar hesaplatalım programa. Ürün ham madde maliyetinin sıfır olduğunu görüyoruz. Bunun sebebi ham madde satın alma e, birim fiyatlarının programa söylenmemiş olması. Dolayısıyla üç yüz yirmi iki nolu formda kırk bin dolarlık bu on beş adet ürün için maliyet hesabı şu an için yanlış. Neden? Çünkü tanımlar e, henüz yapılmış değil. İkinci metot ise e, proje ile ilgili harcamaların programa söylenerek, kaydedilerek ölçülmesi metodu. Şimdi bu metot üzerinde biraz duralım. Bu metot üç ayrı kaynaktan veri okur. Birincisi üretimde kullanılan elektrik ve işçilik giderleri. İkincisi bizzat proje üzerine yazılan, belgelendiremediğimiz, faturalandıramadığımız giderler olabilir. Üçüncüsü ise bizzat faturadan okuduğumuz giderler.
Proje için harcadığımız ve faturalaştıramadığımız yani giderlerimizden biraz kaydedelim. Seyahat giderleri olsun birinci aşamada. on beş bin Türk lirası olarak öngördüm. Gider türü e, satış pazarlama olsun. Bölümde bu harcamayı satış pazarlama departmanı yapmış olsun. Ağırlama gideri diyelim. Misafir ağırladığımızı varsayıyoruz. on bin Türk lirası. Yine satış pazarlama departmanı, satış pazarlama gideri olsun ve satış pazarlama departmanı harcamış olsun bu parayı. Üçüncü e, giderimiz pazarlama gideri. Pazarlama giderimiz on iki bin Türk lirası olarak öngörüldü. Satış pazarlama türü bir gider. Yine satış pazarlama departmanının yaptığı bir e, harcama. Personel giderimiz var. Bu işle ilgili idari kadroda işte teklif hazırlamaları yapıldı, piyasa araştırmaları yapıldı gibi çalışmaların karşılığı olarak kırk bin Türk lirası para harcadığımızı varsayalım. Bu personel giderler olarak kaydedelim ve bunu muhasebe departmanı harcamış olsun. Bir de danışmanlık hizmeti almış olalım. Bu gider bin beş yüz dolar. Evet, danışmanlık e, danışmanlık gideri, bunu da üretim departmanı almış olsun. Üretimle alakalı bir takım teknik bilgileri bir danışmandan aldığını varsayalım. Evet, teklif formumuzu yazdıralım. Excel formatına çıktı istiyorum ben. Şöyle bir Excel oldu. Şu logoyu çok büyük tanımladığım için böyle geldi. Bunu masa üstüne kaydedeceğim. Göz at dedim. Masaüstü. Şu şekilde kaydet. Daha sonra bu çıktıyı teklife ek olarak ekliyorum. Ekle, pardon, yanlış yerde eklemeye çalışıyorum. Evet. Şu ekimiz olsun. Şu başka bir ekimiz olsun. Şu teklifin çıktısıydı. Bir adet P D F dosyasını ekleyelim. Bir adet U B L kod listesini ekleyelim. Bir adet de X L T ortak elemanlar pardon. Bu çıktı şeyden, eklerden sadece şu kod listesinin üretim tarafından görülmesini istiyorum.
Teklife kısaca bir bakarsak arkadaşlar. E, teklifin tutarı altmış bin dolar. İskonto yapılmamış. Net tutar altmış bin dolar. K D V tutarı on bin sekiz yüz. K D V'li tutar yetmiş bin sekiz yüz dolar. kırk bin e, dolar maliyetimiz var. altmış bin eksi kırk bin kusur on dokuz bin kar gösteriyor. Brüt kar gösteriyor. K D V'yi kar hesabına katmıyoruz. Şimdi ikinci metot olan proje maliyetlendirme formu üzerinden projenin maliyetine bir bakalım. Bu formumuzun kodu üç yüz otuz yedi. Bir adet siparişimiz var, teklifimiz var. O da ekrana geldi zaten. Şuradan ben nereden teklif, e, proje maliyetlendirme yapacağımı programa söylüyorum. Detayı açtığımız zaman projenin maliyetinin sıfır T L olduğunu, proje maliyet hesabının da detayının boş olduğunu görüyorum. Bu projeyle ilgili olarak beş yüz otuz dokuz satın alma formundan, e, alış faturasından herhangi bir cariden mal aldığımızı, malzeme aldığımızı varsayalım. Bunlardan bir tanesi e, gövde kapak olsun. on beş, on beş, on beş tane almış olayım. Şu şekilde bazı malzemeler alayım kısaca. Fan alalım on beş tane. Ondan sonra ne alabiliriz? Boya alalım. elli kilo alalım. Dolu malzeme alalım bazı yerlerde kullanmak için on beş. Evet, tamam dedik. Kaynak için elektrot kullandığımızı kabul edelim. on beş adet bundan alalım. Bu kadar yeter. Bunlara e, fiyatlar verelim. on beş T L burası. on beş olsun. yirmi beş, elli beş, yüz elli olsun. yüz elli beş, iki yüz elli. Biraz rakam arttırmaya çalışıyorum. otuz bir bin T L'lik alış yaptık. Şurada projemizi söylüyoruz. Bir tane projemiz var. Bu gider türünün burada personel giderleri, satış personeli aslında şey olması lazım. Satın alma diye bir kalem daha olması gerekiyordu ama şöyle yazalım şimdilik. beş yüz otuz bir nolu formda bir kalem daha açmamız gerekiyor. Gerçekçi olması için. Bölümde üretim yazalım.
Evet, o kadar. Bu satın alma kalemini projeyle ilişkilendirdim. Gider türüyle ilişkilendirdim ve bölümle ilişkilendirdim. Maliyet hesapla diyeyim. Demeden önce şurayı anlatalım. Üretim maliyetlerini dahil et. Ee, işaretini, kutusunu işaretlersem program şunu yapacak. dört yüz yedi nolu formda, yani iş akış formunda ben ürünlerin operasyonlarının kaç işçiyle, kaç saatte, hangi tezgahla ne kadar yapıldığını, ne kadar elektrik harcandığını programa söyledim. Eğer bu kutucuğu işaretlersem işçilik ve enerji maliyetlerini hesaplayacak. Proje harcamalarını dahil et dersem bizzat üç yüz yirmideki teklif için yapılan harcamalar diyor. Şuradaki beş kalemi dahil edecek. Proje için satın almaları dahil et dersem beş yüz otuz dokuz nolu e, faturalarda yaptığım harcamaları dahil edecek. Hesapla diyelim. Bir sonuç görelim. Evet. Üretimden gelen maliyetlerin hangi bölüm ya da departman hangi gider türünden olduğunu program hesaplamadı. Bunları işçilik maliyetini bölüm olarak üretim yapacak doğal olarak. Hemen copy paste ile ya da şu şekilde arkadaşlar şöyle üretim üretim diye. Evet. Gider türü nedir bu? Personel gideri doğal olarak. E, işçilik maliyeti personel gideridir. Şu da personel gideri. Enerji maliyeti de e, petrol demiş. Petrol değil mi? O da bir enerji. Evet. Özete baktığımız zaman altmış bin dolar bizim net satışımız. üç yüz yirmi iki nolu teklif formunda altmış bin dolar net. K D herhangi bir iskonto uygulanmadığı için net altmış bin dolar. Burada kırk bin dolar maliyet gösterir ki program burada kırk dokuz bin üç yüz yirmi dört dolar yuvarlak söylüyorum maliyet gösterdi. Şu e, yeşil olan işçilik maliyeti, kahverengi olan enerji maliyeti. Burayı program grupladı. Proje harcamaları projeden gelen harcamalarımız. Bu da satın alma gideri faturadan okuduğumuz. Sağdaki şu gridde gösterilen maliyetlerin sol tarafta ilk sırada e, departman bazlı giderleri var.
Alt sırada ise gider türü ya da masraf merkezi diye adlandırılan e, kalemlere göre gruplanmışı var. Şu toplam, şu toplam aynı değeri verir. Bunların toplamı kırk dokuz bin dolardır. üç yüz yirmi iki nolu formda proje harcamalarının bir kısmı T L, bir kısmı dolar. Bizim projemiz dolar. üç yüz otuz yedi nolu proje maliyet hesaplama formuna baktığımız zaman para birimimizin dolar olduğu, kurumuzun on üç nokta elli dört doksan sekiz olduğunu görüyoruz. Aynı şekilde satın alma faturasının açtığımız zaman detayına para biriminin T L olduğunu görüyoruz. Satın alma faturasında para birimi T L iken diğer para birim kurları da kayıtlı. Aynı şekilde üç yüz yirmi ikide de kayıtlı. Program burada şunu yaptı arkadaşlar. T L olan giderleri net tutarlarını, yani K D V hariç net tutarlarını dolara çevirerek getirdi. Şuradaki kuru kullanarak dolara çevirdi. E, satın alma satış satın alma faturasında, yani alış faturasında yeni fan göbek mesela iki yüz yetmiş altı nokta yetmiş altı dolar görünüyor. Yeni fan göbeğe baktığımız zaman tutarının dört bin dört yüz yirmi beş T L oldu. Fakat burada K D V var. yüzde on sekiz düşülecek buradan. on beş çarpı iki yüz elli. Onu hesaplayabilirsiniz. on beş çarpı iki yüz elli bölü on üç nokta elli dört doksan sekiz eşittir iki yüz yetmiş altı nokta yetmiş altı dolar etmekte. Proje maliyet hesaplama çalışması USIS'te bu kadar. Aynı çalışmayı proforma formları üzerinden, sipariş kayıt formları üzerinden de yürütebilmekteyiz. Arkadaşlar kolay gelsin.